Çağdaşlığın bir gereğiymiş gibi birbirine sitayişle, övgüyle anlatıyor. Ya sen filan yere gidiyor musun? Gidemiyoruz. Gidemeyen o biraz aşağı, fakir. O iki şeyleri sen toplumun, çağın anlayışının gerisinde kaldın. Değerli İslam kardeşlerim, bu anlayış, Batı'nın anlayışı, Batı Hristiyan alemi belki kendi gençliğine, kendi insanına böyle.
Burada dikkat edilmesi gereken husus şu: bu kazanma konusunda, dünya hayatını kazanma konusunda Allah ölçüleri koymuş. O ölçüleri kaybederse insan, işte o zaman o dünya hayatındaki zenginlik, varlık insanı ahirette elbette ki içinden çıkılmaz bir hesapla karşı karşıya. Bu ölçüleri kaçırmamak lazım. Nedir bu ölçü? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. La tezalu kadema abdin hatta yüs'ele an erba'at. Kıyamet gününde diyor Peygamberimiz, insan, kul, Allah'ın kulu bir yerden bir yere bir adım bile atamaz. Yani kulu kıpırdatmazlar. Niye? Şu dört şeyin öncelikle hesabını vermedi. Kıyamet yeri, mahşer yeri, dünya hayatının hesabının verileceği yer. Bu dört şeyin hesabını vermeden bir yerden bir yere kıpırdatılmaz. Daha pek çok şeyin hesabı var da bu dört şeyin öne çıkarılması tabi anlamlı, önemli. Nedir onlar?